Arkadaşlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle beraber 50 aboneye özel tekrardan pet takası yapacağım arkadaşlar. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz ve yeni gelen şeylere bakacağız. İlk olarak galaktik paket gelmiş. Yıldızlardan geldi. Yeni kıyafet artı yeni sadık dost Pilip. Çok güzel duruyor. Bunun zırhını da getirebilirler. Çok güzel duruyor çünkü. Dans paketi sanki bu vardı. İskeletini sallandırmanın yeni bir yolu. Sallamanın. <laughs> Bu paketi kontrol et. Partiyi kaçırma. Ay. Galaksi evi. Ayda yaşamak isteyenler için uzaydan evler geldi. Bu vardı diye hatırlıyorum. Festival paketi. Festival başladı. Festival ateşinin yanına gelip ısını ve Haziran Festivali'nin tadını çıkar. Sıfır yer çekimi zaten vardı. Evet. Burada kıyafetim nasıl? Bir dakika hemen. 50 aboneye özel. Evet. Ve bunu açacağım arkadaşlar. 50 aboneye özel. Umarım güzel bir şey çıkar. Bismillah. Ya bu ne ya? Neyse bir tane daha var. <laughs> Çok şey. Bir tane daha var bundan. Hip hopçu tavşanı mı geliştiriyor? Evet. İlk olarak sıfır yer çekimini bitirelim. Gidelim. Gidelim arkadaşlar. Sıfır yer çekimi. Ben neden böyle konuşma hatası yapıyorum yalnız? Of. Arkadaşlar uçuyorum. Ben bütün takımları destekliyorum arkadaşlar. Her takım çok güzel. Her takım. Ben bütün takımları çok seviyorum ama Voltz'u tutuyorum arkadaşlar. Bence bütün takımlar çok güzel. Leaf doğa sevgisiyle, Voltz enerjisiyle ve Flame de ateşin gücüyle birlikte güzel bir kazanç elde edecek diye biliyorum. Ve Voltz şu anda önde galiba, öyle. Bilmiyorum. Neyse. Şimdi sıfır yer çekimini bitirelim. Hemen. Bu arada kötü bir saniye yapabilirim, onu söyleyeyim. En son en güzel yaptığım 39 saniyeliydi arkadaşlar. Neyse ben sıfır yer çekimini bitirip geliyorum. Bir dakika.
Evet, dans dans dans. Neyse. Şimdi şu sıfır yer çekimi ödüllerini toplayalım. Ben de premium bilet yok. Almadım. Çok güzel kostümler veriliyor ücretsizde de. Aldım. Kostümü giyip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, kostümü giydim. Böyle gözünden ışık çıkartıyor. Aşırı güzel bir kostüm. Şimdi gelelim en özel şeye. Gelelim en iyi şeye. Tabii ki de pet takasına gidiyoruz. Aa, bir dakika. Şunu çevirelim ilk. Umarım Joker Sadık Dost çıkar. Bana 2 tane çıkmıştı. Bir de hip hopçu tavşan da çıkabilir. Of, 500 altın çıktı. Neyse, girelim bakalım. Evet arkadaşlar, ilk yerimize girdik. Çok güzel, benden de bir kostümden var. Oo, Defne Deniz. Kimse atmadı şu anda istek. Herkes galiba şu anda yapıyor. Kimse istek atmıyor yani. Bence harika kokuyorum. <laughs> Evet, sırlar ayıcı. Bak bende de ayıcık var. Hem de 3 tane. Umut ayıcığına sırlar ayıcığını verir misin? Arkadaşlar isteğimi kimse kabul etmiyor. Kapibara bende yok. Verdim. Bende mor kapibara vardı. Verdim. Arkadaşlar kimse istek atmıyor. Buradan hiçbir hayır çıkmayacak gibi duruyor. Evet arkadaşlar, şimdi yeniden giriyoruz. Siz hangi takımlısınız? Wolves mu, Fly mı yoksa Leaf mi? Bu sefer biraz Leaf geride kaldı gibi. Ben de şunu birleştirmiştim. Ben de bunu takayım. Bir şey diyeceğim, bu ayıcık neden bu kadar büyük? Arkadaşlar bakar mısınız? Ekrana sığmıyor. Arkada yok oluyorum ben. Evet. İstek geldi. Sırlar ayıcığına ben Umut ayıcığını veririm.
Gösteremem. Arkadaşlar ev hayvanlarımı gösteremem. Çünkü o kadar çok var ki artık gösteremiyoruz. Siz de göstermekte yoruluyorsunuz değil mi? Leyley. Leyley'in bineği. Aa! Leyley nerede bu arada? Leyley'i çıkartayım mı? Yine inşallah böbürlenmez. Ne haber? Ruff ruff ruff. Ruff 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 ruff. Ruff. Ya uf, tamam be. Uykusu varmış. Neyse. Ah, uyku ayıcığı kimin? Uyku ayıcığı kimin? Kimin bu uyku ayıcığı? Kimin ya? Uyku ayıcının adı Mira. Aha. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar arkasında minnacık. Baksanıza arkadaşlar. Bakın arkasında. İnanmıyorum. Ama kimse buna ayıcık vermiyor yalnız. Arkadaşlar niye? Ha, tamam, biri istek attı. Merhaba. Merhaba. İki ayaklı kapibaraya ben Z panteri veririm. Oo, Z panter o kadar değerli mi ya? Arkadaşlar. Emin olamadım bir. Blob vereyim. Olur mu? Video oyunu diyelim. Video oyunu. Ben onay diyorum. Blob olur. Benim zaten bir tane daha blobum var. Verecek mi? Evet, uzun zamandır kapibaram yoktu ve ben kapibaraları çok seviyordum. Cherry'e çok teşekkür ederim. Neredesin? Nerede? Kız yok olmuş. <laughs> Çok teşekkürler kim verdiyse. Evet evet, çok teşekkür ederim. Evet. Buradan da çıkalım. Evet. Yine bir yere geldim.
Köpek kiti. Çok güzel. Ben çok seviyorum köpek kitiyi. Ben de burada kostümümü giyeyim. Evet, video oyunu. Neon Doğan istiyorlar. Evet, biri istek attı. Merhaba. <gasps> Aa, o. Bunun karşılığında ne istiyor? Z Panter'i verebilirim aslında. Zombi Aksolot'u da verebilirim. Zombi Aksolot'a ne dersin? Olympus'ta geyiği zaten normal alabilirim. Mumya kediye ne dersin? Oha. Vermem tabii ki de bunlara. Göz emojisi nerede? Göz emojisi. Tamam. Mumya kediye gerçekten güzel bir şey vermem lazım. Göz nerede? Başka. Başka, başka, başka. Hayır. Tabii ki de hayır. Ben bunu veririm yani. Arkadaşlar bilemiyorum. Mumya kedi. Aa. Work of Heart ayıcığı. Arkadaşlar ben Work of Heart ayıcığını birleştirdim. Ve World of <laughs> ayıcığı yazmış. Ne? Sunflower çıkartayım ben de. Belki ona ayıcık veren olur. Vermek fazla istemiyorum. Sunflower içinde gözü mü var bu arada?
Şeyin içinde vardı. Merhabalar. O rainbow. Sunflower'ı versem mi? Bilemiyorum. Daha fazla istiyor. Aslında değmez daha fazla. Bunu veririm. Nım nım nım. Oo, olmaz. 400. Benim de videom var. Video oyunu. Evet, burada gerçekten video oyunu arkadaşlar. Zaten siz de buradasınız. <gasps> Sen neden ağlıyorsunuz? Rose diye okudum ya. Rose. <gasps> Arkadaşlar Rose diye okunmuyormuş bu arada. Korece'de falan Rose. Rose değil. Cabelina Azul. Bu kız ne yapıyor ya? Burada oynuyor. Ben de oynayayım. Arkadaşlar kimse bize pet vermiyor. Neden? Arkadaşlar biri istek atınca tam gittim ya. Yeni bir yere geldik. Arkadaşlar iki ayaklı kapibara mı satılıyor şu anda? Ha, ücretsiz 100 almayı unutmuşum. Evet. <gasps> Pumps! Dalmaçyalı mı? Bebek dalmaçyalı var mıydı bende ya? Ya! Yok. Bebek dalmaçyalı ve Maya. Maya dedim de Özgüç TV ablanın. Maya, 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 Maya. Maya, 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 Maya. Arkadaşlar Maya Dalmaçyalı'ya mı değiyor yani? Bebek Dalmaçyalı'ya. Aa, benim eski kombin değil mi ya bu? Yalnız bebek Dalmaçyalı'ya Maya vermezler yani. Bu da pembesi aslan. Çok seviyorum ben de bu da pembesi aslanı. Evet. Moda pembesi aslanı ne vereyim? Bak. Bilmiyorum.
Da <laughs> gerek yok. Arkadaşlar, biz galiba fakiriz. <laughs> Kimse bize istek atmıyor. Şaka gibi. Neden? Video oyunundasınız şu anda. Haberleri kimsenin haberi yok. Arkadaşlar, aa, arkadaşlar? Bunun niye vücudu yok? Bir dakika, şaka mı? Aa, aa, aa. Hacker ya bu. Arkadaşlar, vücudu yok. What? Ne? Ne? Gerçekten şaka gibi. Vücudu yok adamın. Ne oluyor ya? Bir dakika. Bir tane şey vardı. Bu acaba benim kaç? Oo, 15 mi? <laughs> Bu ne yapıyor? Aa, sweet. Lütfen. Ben bunun yeşilini çok seviyorum çünkü en sevdiğim renk yeşil. Arkadaşlar, vücudu yok. Evet arkadaşlar, yavaşça videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ve bildirim zilini de açmayı unutmayın. Son bir istek geldi, onu da yapalım. Evet. Ne verecek? Bir anda şok yapalım mı? Şunu verelim mi? Karbay şunu. Neyse, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atıp abone olmayı ve bildirim